Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Şair, yazar, kimya bozar Hikmet Aslan. Bu lakabı kullanmaktan keyif alıyorum, gurur duyuyorum. Bu akşamki konumuz, biraz geç başladım, yirmi üç yirmi üçte başlayacaktım. Ee, başka bir ilçeden görüşmelerimiz vardı. Onları bitirip geldik, yoldaydık ama asla canlı yayını aksatmayacağım dedim. yirmi iki yirmi iki eğitimini yarım saat sonra yaptığımdan dolayı bu da gecikti ve şu anda yetiştik. yirmi üç yirmi üçte olacağına yirmi üç kırk beşte oldu. Ve bu akşamki konumuz asrın fırsatı. Bu konuyu gerçekten detaylıca işleyeceğiz ve hayran kalacaksınız. Her zaman söylüyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Konuştuğunuz zaman az konuşun, İbn Sina diyor ya. Canlı yayınımda normalde konu belki bir saat sürecek ama ben bunu yirmi dakikaya indirmeye gayret gösteriyorum. Ve gereksiz ne kadar sözcük varsa bunları kullanmamaya gayret gösteriyorum. Konunun özü anlaşıldıktan sonra birebir de her şeyi konuşabiliriz inşallah. Evet, bu akşamki konumuz asrın fırsatı. Nedir bu asrın, asrın fırsatı? Ben on sekiz yıldır e, aynı sektördeyim, aynı fırsatın içindeyim ama insanlara çok anlattık, çok az insan anladı. Neyse ki pandemi denen bir şey geldi ve insanlar bizi daha iyi anlamaya başladılar. Biliyorsunuz dünya hızla değişiyor. Hızla artan obezite problemi var. Bu pandemi döneminde herkes sekiz kiloyla on kilo arasında kilo aldı. Yaş ortalamamız yükseliyor ve sağlık hizmetlerinin maliyeti inanılmaz korkunç. Ve bu insanların alışkanlıklarını değiştirmeye başladı. İnsanlar bağımsız olarak nerede, ne zaman ve nasıl çalışacaklarını kendileri kontrol etmek istiyorlar. Ve benim görevim, misyonum ve misyonum, misyonum bunu isteyen insanlara bu seçim hakkını vermek. Doğru ürünlerle, doğru iş modeliyle e, onlara yardımcı olmak istiyorum. Bir dönem internet kafe yeni açılmıştı. Hani herkesin evinde internet yoktu ve hakikaten o dönem internet kafe açan herkes zengin oldu arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet, bakın şimdi şuna dikkat çekmek istiyorum. Bir yerde problem varsa orada ne vardır? Kadın vardır. Erkekler öyle diyor. Hayır hayır, ben öyle demiyorum. Erkekler diyor ki kadın vardır, onun için problem vardır. Hayır. Bir yerde problem varsa orada fırsat vardır. İnternet ihtiyaç oldu. Herkesin evinde bilgisayar ve internet yoktu. İnternet kafeler zengin oldu. Bu kadar basitti yani.
Ayakkabı ihtiyaç oldu. Problem de ayakkabısızlık. Ayakkabı konusunda imalatta bulunan, seri imalatta bulunan neyse herkes zengin oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman fikre şuradan gireceğiz arkadaşlar. Bir yerde problem varsa o probleme icat üreten zengin olur. İcadı üreten zengin olur. Ülkeye getiren zengin olur. Piyasaya sunan zengin olur. Satan ekmek parası kazanır. Onun için biz bu akşam satan kısmını konuşmayacağız. Ben sizi boş dinliyorum. Abdullah Koçak. Ne demek o? Anlamadım Abdullah Bey. Tamam. Neyse boş dinleyin siz. Bakalım problemlere birkaç örnek verelim. Mesela ulaşım bir problemdi. Eskide şehirler bu kadar kalabalık değildi. Dünya bu kadar yayılmamıştı her yere. Ama şehirler arttıkça, insanlar kalabalıklaştıkça derken şehirden şehire gitme ihtiyaç oldu. Yani araba bir ihtiyaçtı. Arabayı icat eden zengin oldu. Kim icat etti? Genel kültür bilgisi Ford. Henry Ford. Zengin oldu Henry Ford. İcat eden zengin oldu. Ülkemize kim getirdi arabayı? Koç. İşte ilk Anadolu'larla falan geldi ülkemize. Koç zengin oldu. Piyasaya kimler sundu? Galeriler. Onlar da zengin oldu. Peki araba satanlar? Yok, onlar ekmek parası kazanıyorlar. Satanlar her zaman sadece ekmek parası kazanırlar arkadaşlar. Okey. Devam edelim. Başka bir örnek daha verelim inşallah. Evet. Ayşe Süleyman Çoban, internet geldi, saygı bitti, sevgi bitti. Ama biz internet vesileyle sevgi saygıyı arttırdık. Ulaşamadığımız insanlara telefonla, internetten görüntülü olarak ulaştık. Daha güzel şeyler ürettik. Bunu iyiye ve kötüye kullanmaya benzer bir şey. Bir bıçakla ekmek doğrayıp yemek yapabilirsiniz. Aynı bıçakla bir insanı öldürebilirsiniz efendim. Bu böyle bir mesele. Evet, ikinci bir örnek verelim. Mesela telefon, değil mi? Evet, telefon. Kesinlikle bir ihtiyaç. İnsanların birbirlerinin sesini duyması, yüzünü görmesi bir ihtiyaçtı. Bilmiyorum, benim yaşıtlarım hatırlarlar. Bir zamanlar bir telefon açmak isterdin, giderdin P T T'ye ismini yazdırırdın. beş gün on gün beklerdin. beş gün sonra sıra sana gelirdi. Bağlanırdın, alo alo derdin, Ankara derdin, ses gelmiyor derdin, giderdi, buydu. Graham Bell telefonu icat etti. Ama Graham Bell zengin olmadı. Biliyorum. Graham Bell telefonu icat etti ama zengin olmadı. Niye zengin olmadı? Çünkü taşınabilir değildi. İnsanlar artık yerinde durmuyorlar. Sokaktalar, dışarıdalar. Telefonu yanlarında taşıyamadıklarından dolayı Graham Bell zengin olamadı.
Ama telefonun üstüne bir tık birileri getirdi. Kim getirdi? Motorola. Motorola telefonu mobile yaptı. Yani taşınabilir hale getirdi. Doğal olarak şu anda kullandığımız telefon ev telefonu değil. Telefon dediğimizde aklımıza artık cep telefonu. Akıllı telefon geliyor. Akıllı telefonu kim icat etti? Motorola. Motorola zengin oldu. Şu anda kapattı. Üretim bile yapmıyor. iPhone'dan da Samsung'dan da bildiğim bütün akıllı telefonlardan patent alıyor Motorola. Motorola zengin oldu. İcat eden zengin olur. Ülkeye kim getirdi? Turkcell. Turkcell, Turkcell oldu işte. Yani bizzat e, Turkcell'in ilk kurucularından birisinden hikayeyi dinledim. Dediler ki biz Tarsus'ta toplandık. Yaklaşık yirmi otuz kişiydik. Dedik ki işte biz telefon işine gireceğiz. Eğer iki bin tane abonemiz olursa biz e, şirket olarak kâra geçeriz. Şu anda Türkiye'de kırk milyon Turkcell abonesi var. Ortalama ayda yüz T L fatura ödüyor, ödüyorlar. Valla varın siz hesaplayın. Türkiye'nin Amerika New York borsasında hisse senetleri halka arz edilen tek Türk firması Turkcell. Wow! Niye? Ülkeye getirdi. Peki başka kim zengin olurdu? Piyasaya sunanlar. İşte cep telefonlarını piyasaya sunan kim? Bayiler sundu. Şu an Türk Telekom bayisi, Vodafone bayisi, Turkcell bayisi. Bu bayiler de zengin oldular arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Ama telefon satanlar zengin olmadılar. İşte hangi ildeyseniz, örneğin Antep'teyseniz gidin Karagöz'de yüzlerce telefoncu dükkanı var. Dükkan kirasını zorla ödüyorlar yani. Değil mi? Evet. Satanlar zengin olamazlar. Şimdi işte konuya geldik. Size desem ki konumuz sağlık arkadaşlar. Ben sağlığı işliyorum. Tüccar falan değilim ben. Tabii ki araba ihtiyaçtı. Tabii ki akıllı telefon da ihtiyaç. Peki sağlık mı daha çok ihtiyaç, telefon ve araba mı? Vallahi arabasız ve telefonsuz yaşayabiliriz. Yıllarca, asırlarca insanlık yaşadı. Ama sağlık olmadan yaşayamazsınız. O zaman sağlık bu iki problemden daha büyüktü. Ama dikkat edin, ulaşım konusunda, araba konusunda icat eden, ülkeye getiren, piyasaya sunan herkes zengin oldu. Telefon konusunda icat eden, ülkeye getiren, piyasaya sunan herkes zengin oldu. O zaman sağlık konusunda da bir icat olursa, icat eden, ülkeye getiren, piyasaya sunan, ulaşım yani araba ve telefon işine giren o kanaldaki herkesten daha çok zengin olur. Herkesin arabası yok, hatta herkesin telefonu bile yok. Ama herkesin sağlığa ihtiyacı var. O zaman sağlık konusunda bir icat olduğunda o icat eden zengin olur arkadaşlar. Peki sağlığın hangi alanı? Tabii ki her alanı. Ama şu anda en belirgin olanı kilo problemi, gözle görülen. Peki kilo kontrol konusunda, zayıflama konusunda, kilo verme konusunda ya da fit olma konusunda, forma girme konusunda gerçekten birisi bir icatta bulunsa zengin olma olur, kesinlikle olur.
Ülkeye getiren kesinlikle zengin olur. Piyasaya sunan kesinlikle zengin olur. Satan kesinlikle ekmek parası kazanır. Biraz fazla. Yani e, satarak zengin olunmaz. İşte bu akşamki konumuz aslında network marketing. Nedir network marketing? Network marketing katalogdan bir ürün tanıtmak ve satmak işi değildir. Network marketingi müşteri bulup ikna edip ürün satmak, para almak değildir arkadaşlar. Nedir peki network marketing? Konumuz sağlık dedik. Evet ve kilo problemi üzerine çalışıyorum. Beslenme kaynaklı rahatsızlıklar üzerine çalışıyorum. Şu anda birlikte çalıştığım firma kırk yıllık dev bir firma. Dünya sıralamasında iki numara. Birincisi Amway, ikincisi Herbalife. kırk yıllık firma. Milyon dolarlarca, milyar dolarlarca ciroyu geçmiş artık. Kendini ispatlamış. doksan dört ülkede altı bin tane çalışanı var firmanın. Ve Türkiye'de yirmi iki yıldır, yirmi üç yılına giriyor şu anda. Ve ben on sekiz yıl önce tanıştım bu firmayla. Muhteşem ürünler yapmış. Kesinlikle sonuç elde ettiren ürünler. Kilo kontrolü konusunda. Piyasada çok firmalar var. Yerli milli ayakları altında abudik gubidik ürünler yapıp taklit ürünler yapan firmalar da var. Adam aynen firmanın ürünü almış shake koymuş ya. Herbalife'ın Formül biri biz shake diyoruz karışım. Onlar da shake demişler. Kutusunu ona benzetmeye çalışmışlar falan. Çoluk çocuklar işte böyle uğraşıyorlar. Canları sıkılıyor. Ne yapsınlar garipler. yirmi iki yıldır bu ülkede. Ve yirmi iki yıl önce firmaya geldi, girenlerin hepsi zengin oldu arkadaşlar. Hala şu anda bu işin dağıtımına giren herkes kesinlikle zengin olacak. Çünkü pandemide şirketin cirosu ikiye katladı. Bizlerin cirosu ikiye katladı. Şu anda bu pandemi döneminde herkesin hazır kilo aldığı bir dönemde bu mesleği ve bu işi öğrenirseniz kesinlikle zengin olacaksınız. Peki bunu nasıl yapacağız? Ürün satarak? Hayır. Network marketingde sır ürün satmakta değildir. Sizin gibi üç kişi, iki kişi, üç kişi sizin gibi. Sizin gibi kilo problemi olan. Önce siz kilo probleminiz var. Kilonuzu verdiniz, beslenme kaynaklı problemlerinizden kurtuldunuz, cilt probleminden kurtuldunuz, saç probleminden kurtuldunuz, inanılmaz enerjik oldunuz, kendinizi iyi mutlu hissettiniz. Firmanızın ürünlerini kullanarak bunu başardınız. Egzersizinizi, sporunuzu da buna kattınız. Suyunuzu da içtiniz, danışmanlık hizmetinizi de aldınız. Sizin gibi üç kişi. Sizin yaptığınızı yapacak üç kişi bulmanız yeterli. üç kişiye satış yaparsanız kazanacağınız para hiçbir şey sizi doyurmaz, aç kalırsınız. Mesele üç kişiden kazanacağınız para değil. Ama sizin gibi sağlığının kıymetini bilen, kilo problemi var kilosunu veren, he? kendini geliştiren, okuyan, he? yeteneklerini arttıran üç kişi size lazım. Kendiniz gibi üç kişi bulacaksınız ve o üç kişiye de aynısını öğreteceksiniz. Bu kadar bir sır, bitti. Üç tane biri yan yana koyun ve toplayın üç eder. Ama üç tane üçü birbirinize çarparsanız ne yapar arkadaşlar?
Üç tane biri yan yana koyarsanız, toplarsanız bir, iki, üç yapar. Ama üç tane biri yan yana koyarsanız yüz on bir eder. Dört tane dörtü toplarsanız on altı eder. Ama dört tane dördü yan yana koyarsanız dört bin dört yüz kırk dört eder. İşte network marketing böyle bir sihir. Türkiye'ye bu işi yanlış öğrettiler. Türkiye'de yüzlerce yerli ve milli firma var. İnsanlar ellerine ürün almışlar ve ürün satmaya çalışıyor. Katalogdan ürün satıyorlar. Lütfen benim ihtiyacım var. Bir parfüm, işte bunu gir. Benim kariyer yapmam lazım. Bu eksiğim var. Bunu gir. Değil, bu şekilde olmuyor. Mesele senin bu işin hakikatini anlaman, senin sonuç elde etmen ve kendin gibi üç kişi bulmanla alakalı. üç, herkes üçer kişi. Ben üçü örnek veriyorum. Bu beş olur, on olur, yüz olur, sana kalmış. Ama yetiştirebileceğin, ilgilenebileceğin kadar insana ulaşmak en güzeli. Fazla olunca yetiştiremiyorsun. O kabiliyetin ve o yeteneğin yoksa çok insanla uğraşma. Yapacağın tek şey, sana bir şey öğreteceğiz ve sen bunu üç kişiye öğreteceksin. İyilik yap, iyilik bul diye bir film vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. Kesinlikle izlemelisiniz. Gözyaşları içinde izleyeceksiniz. Size inanılmaz hayat dersleri verecek. İyilik yap, iyilik bul filmi. Müthiş bir film arkadaşlar. Lütfen onu mutlaka izleyin. Aynen benim anlattığım şeyleri anlatıyor. Ve ben on sekiz yıl önce iki üç kişiyle çıktığım bu yolda on sekiz yılda binlerce ve binlerce insana ulaşmışım. Binlerce insana sonuç aldırtmışım. Binlerce insanın duasını kazanmışım. Binlerce insana iş ve meslek öğretmişim. Binlerce insanın para kazanmasına sebep olmuşum. Ama hepsi birkaç kişiyle başladım. Önce kendim yaptım. Yaşım oldu elli. Hala yakışıklı, genç ve karizmatiyim. on sekiz yıldır işe gitmiyorum. Patronum yok, elemanım yok, mesaim yok, sermayem yok, dükkanım yok. Özgür ve bağımsızım. yedi ülke gezdim, yetmiş il dolaştım. İstediğim ilde yaşama özgürlüğünü elde ettim. İstediğim insana yardımcı olma özgürlüğünü elde ettim. Sağlıklıyım, doktora gitmiyorum, ilaç kullanmıyorum. Bir sağlık karnem bile yok, anlıyor musun? İşte bu fırsatı sunuyorum. Varsa böyle bir şeye ihtiyacın ki kesinlikle var. Tek yapman gereken Metin, Çetin, beni aramak. Bu işin artık farkına varmamız lazım. Çok çok büyük bir sektör ve büyük bir pasta var. Vatan Millet Sakarya adı altında bu ülkede iki yüz elli tane firma kurulmuş ve bugüne kadar herkesin hakkını yemişler ki Metin Çetin kardeşim de bunlardan birisi. Benimle beraber aynı firmada da bulunduk. Kaç firma değiştirdik hepimiz.
Niye? Sektör büyük, pasta büyük, bizi cezbediyordu. Ama firmalar küçücük, çocuk henüz gelişmemiş, kurumsal murumaz, kurumsalız diyorlar, öyle bir alakaları yok. Tamamen amatörce, merdiven altı üretimlerle, insanların hayalleriyle oynayıp duruyorlar ve yerli ve milli firmalarda çalışanların hepsinin network marketinge böyle kutsal, böyle büyük bir sektöre inançları zayıflaya, zayıflaya kalmadı. Birçok insan heba oldu ve gitti. Onun için bu büyük bir sektör ve büyük bir hizmet. Kesinlikle kurumsal, kesinlikle kırk yılını doldurmuş, dünyanın doksan dört ülkesine bütün ağlarını yaymış, background'u sağlam, geçmişi sağlam, etik ve ahlaki çalışan bir firmada olmak en doğrusu. Tam bunu anlatıyordum. Metin Çetin kardeşim geldi ve gerçekten değer verdiğim insanlardan birisi. Birçok firmada harika işler başardı ama firmalar üç beş ay sonra sistemle değiştirdiler. Bir şeyler yaptılar, allem ettiler, kullem ettiler, midelerini bulandılar. Metin Bey de bıraktı oraya gitti. O da aynısını yaptı, bıraktı oraya gitti. Hepimiz aynısını yaptık. Birçok lider heba oldu. Niçin heba olduk? Biz wellness sektörünün kilo probleminin ya da sağlık probleminin bu kadar ciddi ve önemli olduğunu biliyorduk. Ve bu sektörde çalışanların kesinlikle zengin olacağını biliyorduk. Onun için önce ülkemizin firması olsun dedik, yanıldık. Yerli milli dedik, yanıldık. Ne yerli millisi arkadaşlar? Yerli milli de olsa paranız üç beş kişiye gidiyor ya. Başka bir şey değişmiyor. Onun için ticaretin dini, milliyeti olmaz. Yerli milli tamamen burada bir kandırmaca ve hikaye. Etik olsun, ahlaki olsun, hangi ülkenin firması olursa olsun önemli değil. Ahlaki mi değil mi? Ahlaki. Kuralları var mı? Var. Bitti mesele. Senin Bismillahirrahmanirrahim diye başlayan firma yöneticilerin her türlü hırsızlığı, her türlü haksızlığı yapıyorlar ve kimse bir şey diyemiyor. Bir şey dedikleriniz anda ki hepiniz şahitsiniz, network yapanlar için söylüyorum. Aynı gün sayfalar, sayfalarınız kapatıldı. Öyle değil mi? Onun için lütfen gelin kendimizi heba etmeyelim. Böyle büyük bir sektör var. Gelin bunu insanlığa hizmet adı altında kullanalım. Gerçekten insanlara faydalı olalım. Önce kendimize fayda sağlayalım. Sonra sevdiklerimize, sonra ülke insanımıza. Bırakın işte ürün dışarıdan gelsin. Amerika'dan, Avrupa'dan gelsin. Dürüst mü dürüst, etik mi etik, ürünü sağlam mı sağlam. kırk yıldır değişmemiş sisteme sahip, kırk yıldır ürün kalitesini kaybetmemiş dürüst diye sahip bir firma varken henüz yeni kurulmuş üç beş yıllık ne olduğu belli değil. Yarının ne olacağı belli değil. Sermayesi belli değil. Sahibi belli değil. Neyse sistemi belli değil. Firmalara da zamanımızı harcamayalım. Hayallerimizi çiğnetmeyelim ve insanlar bizlere güvenip giriyorlar. Onlara da yazık, sana da yazık, zamana da yazık, insanımıza da yazık. Onun için kesinlikle doğru zamanda, doğru yerde olmak gerekiyor. Doğru sektörde ama doğru firmada olmak gerekiyor. Sektör doğru, firma yanlış olmuyor.
Sektör doğru, zaman yanlış olmuyor. Ve şimdi zaman kilo verme zamanı. Pandemi bütün dünya nüfusunun yüzde seksenine kilo aldırttı. Ben bile pandemi döneminde kilo aldım ve farkına vardığımda hayret ettim. Çok kısa sürede hemen on iki kilomdan kurtuldum ve kilolu insanların ne kadar eziyet çektiklerini anladıktan sonra iki kat daha fazla çalışmaya başladım. Eşimle beraber il il, ilçe ilçe, ilmik ilmik dokuyoruz. İnsanlara gidiyoruz ve müthiş bir fikrimizin olduğunu söylüyoruz. Allah razı olsun, bizi kırmıyorlar ve kabul ediyorlar ve başlıyorlar. İnanılmaz insanları başlatıyoruz. Çok yakında gümbür gümbür geliyoruz. Bütün Türkiye bizden övgüyle bahsedecek. Onun için şimdiden bizi alkışlayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum demeden önce. Misyonum insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmalarını sağlamak. Bunu yaparken tabii ki para kazanıyorum. Ama para kazanmak için bunu yapmıyorum. Her zaman söylüyorum. İnsanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmalarını sağlarken para kazanıyorum. Para kazanmak için bunu yapmıyorum. Bana ulaşman lazım. İş konusunda, vizyon konusunda, misyon konusunda, etik ahlak konusunda, kilo verme konusunda, kişisel gelişim konusunda, psikolojik destek konusunda, dostluk, selam, merhaba konusunda fark etmez. Beni ara. hikmet aslan nokta com. Bütün sosyal medya linklerim var. Telefon numaram, WhatsApp numaram var. Yarın sabah gündüz on iki on ikide Sağlık Her Şeyin Başı isimli konumuz başlayacak. on beş on beşte tırtıldan kelebe eğitimimiz olacak. Ve yine yarın akşam gece yirmi iki yirmi iki ve yirmi üç yirmi üçte kimya bozan eğitimlerle devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. Bay bay.